Efendim, Türkiye'nin takip ettiği Narin davasında çelişkili ifadeler 3. günde de sürdü. Duruşmada bu kez şahin gözü kameralar analiz edildi ve yeni tanıklar dinlendi. Nevzat Bahtiyar'a keşif görüntüsü izletildi. Aile üyeleri gibi o da sorulara hatırlamıyorum cevabını verdi.
Sorgu derinleştikçe değişen ifadeler, artan suçlamalar, çözülemeyen Narin cinayetindeki sır perdesi yine aralanamadı. Narin Güran cinayeti davası 3. gününde de sürdü. Güran ailesi cinayeti itirafçı Nevzat Bahtiyar'ın işlediğini iddia ederken Bahtiyar'ın eşi Gazal Bahtiyar aileyi suçladı. Mahkeme heyeti Arif Güran'ın amcası Ali Rıza Güran'ı dinledi. Ali Rıza Güran, Nevzat Bahtiyar'ın Narin'i kandırdığını öne sürdü.
Gerçekten Nevzat'ın söylediği gibi bu kızı gidip Arif'in evinden almışsa benim ailem öldürmüş. Ama bu kız rampadan çıkmamışsa Nevzat yalan atmasın. Nevzat kendi evinin önünde 2-3 defa para vermiş. En son verdiği parayla kızı kandırmış.
İkinci günün sonunda sanıklar salondan çıkarılırken abi Enes Güran Nevzat Bahtiyar'a seslendi. Kamera kayıtları ortaya çıksın, göreceksin Nevzat Bahtiyar, sen cezalandırılacaksın dedi. Duruşmanın 3. gününde Güran ailesinin avukatlarının talebi üzerine 9 yeni tanık dinlenmek üzere adliyeye getirildi. Mahkeme başkanı tanıkların ifadelerine göre sanıklara yeni sorular yöneltti. Rahatsızlanan baba Arif Güran yeniden davaya katıldı. Baba Güran cinayeti aydınlatacak en önemli delilin askeri üs bölgesindeki kameralar olduğunu söylemişti. Görüntüleri içeren hard diskler mahkemeye ulaştı. Şahin gözü kameralar olarak bilinen ve köye 2 kilometre uzaklıktaki kameralar 20 kilometrelik alanı 24 saat izliyor. Mahkeme Başkanı Nevzat Bahtiyar'ın ifadesine geçmeden önce Güran ailesini salondan çıkardı. Bahtiyar'a keşif görüntüleri izletildi. Ancak Bahtiyar sorulara hatırlamıyorum diyerek cevap verdi. Otopsi sonucunda Narin'in vücudunda karada yaşayan böceklerin çıkması akıllara Narin önce başka bir yere mi gömüldü sorusunu getirmişti. Nevzat Bahtiyar küçük kızın cesedini direkt olarak Eğertutmaz Deresi'ne getirdiğini söyledi. İfadelerin ardından savcı 4 sanığın tutukluluk hallerinin devamını istedi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.